Ben bir anneyim. Hiç kimse çocuğuma dokunamaz. Buna izin vermem.
Söz uslu duracağım artık. Ona da söyle, olur mu? Kızmasın sana.
Kimse kızmayacak, tamam mı? Düşünme sen bunları.
Sınırı aşan annemdi.
Başla temizliğe. Vakit kaybetme.
Eldiven.
Ellerin yağlı senin.
Akşama krem sürerim geçer, merak etme.
Tamam.
Hira.
Esaret yeni bölümüyle yarın akşam Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.